Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wrold Bus Driving Simulator oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir çıkalım ve bir nokta on dokuzda neler gelecek size hep beraber söyleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle videoya geçelim. Evet arkadaşlar, eğer yani şimdi e, oyuna bildiğiniz üzere yirmi altı Aralık tarihinde bir nokta on sekiz versiyonu geldi. Ve bu güncellemeyle beraber hata düzeltmeleri yapıldı. İki yeni otobüs eklendi ve yeni şehir eklendi. İki yeni otobüsümüz gerçekten çok güzel. Ama bazı otobüsler gerçekten e, Levelle ve Google Play'den satın alacağınız otobüsler. Bunun yanında bir nokta on dokuz güncellemesiyle beraber bu otobüsün devrilmesinin son bulacağını düşünüyorum. Ayrıyetten kullanıcılar çok şikayet ediyor. Yani e, diyorlar ki abi işte e, ben viraja yüz otuzla gidiyorum vesaire vesaire, otobüs devriliyor diyorlar. E, açıkla, açıkçası ben yani onun otobüs devrilme olayının son bulacağını düşünüyorum. En yakın zamanda bu sorun bence halledilecektir. Yeni otobüs eklenir mi diye, yani bu bir nokta on dokuza yeni otobüs eklenir mi diye soracak olursanız, yani bence eklenir. Çünkü otuz altı gündür güncelleme gelmiyor. Ee, bir de biliyorsunuz bu dünyamızı saran koronavirüs etkisi var, koronavirüs belası var. Bundan dolayı yapımcılar evden çalışmak zorunda kalıyorlar. Haliyle güncelleme de gecikiyor bundan dolayı. Ee, yeni şehir eklenir mi diye, diye soracak olursanız arkadaşlar, bence ben ekleme ihtimalinin e, yani düşük olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Biraz şimdi bakın arkadaşlar, tır devrildi. Yani pardon, otobüsüm devrildi. Yani herhangi bir yardım da yok. Yani burada otobüsünüz direktmen kalıyor ve hiçbir yardım yapmıyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.